Arkadaşlar selamünaleyküm. E, mantardayız fakat e, davulgalar da çok güzel olmuş. Bakın ağaçlar kıpkırmızı. Tam dönemi e, mantarla melkiyle beraber e, biz de dedik gelmişken boş geçirmeyelim. Davulga toplayalım dedik. Bakın e, harikalar, çok güzeller. Bir yandan yiyoruz. Bir yandan topluyoruz. Çok güzel bir tadı var. Bakın manzaramız da çok eşsiz bir manzara. Çok güzel bir yerdeyiz rakım olarak. Şimdi biraz şey toplayalım. E, mantar toplayalım. Ondan sonra davulga toplayalım. Çok güzel. Davullar, davulgalar harika.
Uy, bastım hepsini. Yağmurda
Bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi renk farklılıkları var. Fakat e, ikisi de e, melki, yani e, kanlıca dediğimiz. Yani ülkemizde şöyle söyleyelim. Ülkemizde üç çeşit e, kanlıca mantarı bulunmakta. Melki, çam melkisi bulunmakta. E, bir, birbirinden biraz farklılar fakat e, ikisi de yenilebilir türler. Birbirine karışabilir ve yenilebilir. Var. Açtıkça çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ellerime bakın. Ellerim bile kanlıca, yani e, şu rengi bulandı. E, mantarlar çok güzel kalite. Tam e, dönemi bakın genç. E, yani şöyle söyleyeyim, yeni çıkmış. Yani biraz daha Biraz daha irileşebiliyor. Bölgeye göre değişiyor ama çok irileştiği zaman da bu sefer de e, yumuşayarak çürümeye geçiyor. Yani şu anda tam yinme evresi. Çok harika bir evre. Tam e, mantarların topladıklarımızın yüzde doksanı kalite arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın şöyle yüzde doksanı kalite. Çok güzel mantar var. Ee, daha başındayız. Güzel bir yer yakaladık. Bakalım nasıl olacak. Toplayalım, poşetimizi dolduralım. Arkadaşlar şurada davulgayı görüyorsunuz. Üst dallarını hep parçalamış. Ee, tırmanmış buraya bakın dallar. Şöyle gösterelim. Şu her tarafı kırmış. Poşete basma poşet. Dikkat et bakın. Yani bunu kim yapmış? Tabii ki yerlerden de anlaşılacağı üzere e, ayı yapmış arkadaşlar. Ayı çok e, burada yoğun bir çalışma yapmış ve üst dallara ulaşmış. Bakın her tarafı kırmış. Biz de tam oralardayız. Ayıların gezindiği yerlerdeyiz. Ama bakın neden geziyoruz? E, e, meşe melkeleri de burada. Çintarlar burada. Kanlıcalar burada bakın. Ya yaptık, yapacak bir şey yok artık. Biraz risk alacağız yani. Bakın. Biraz risk alacağız. Ama dediğim gibi ayılar fink atmış. Şurada da var. Şunu alayım. Bu damardan şöyle ileri doğru devam edelim. İnşallah bir şeyle karşılaşmayız. Arkadaşlar e, İbrahim arkadaşımız tam bir damara denk geldi. Bakın yukarıda e, epeyce bir kilo, <laughs> bir kiloya yakın, yarım kilo var. Arkadaşlar e, ormandan şimdi çıktık. Çok güzel çamlık ama çok sık. E, güzel bir melki topladık. Bakın yani yaklaşık üç kilo dört kilo falan var. E, yeterince topladık. Şöyle bir şey, e, bugün bakın benden ne fark ettiyseniz çok e, giyimim çok fazla değil. Çünkü lodos hava var. Lodos havada e, mantarları hızlı bir şekilde bozuyor ama biz tam yani zamanında, yani çok Yani ne, ne çok geç kalmışız ne çok erken, tam zamanında gelmişiz. E, bayağı bir bulduk. Şimdi e, davulgudu toplayalım. E, davulgudu biliyorsunuz çok lezzetli bir orman meyvesi. E, ben bayılıyorum, harika, fakat çok yendiği zaman da e, ishal yapabiliyor. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Bakın e, tam şu formları duble, yani iri olanları, e, tam kızaranları şu anda olmuş durumda. Harika. Şimdi toplayalım. Biraz da davulgu toplayalım. E, nasibimizi aldık bugün ormandan, çok şükür. Bin bir bereket versin.